Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere Xiaomi Mi Wifi Repeater Pro kurulumunu anlatacağım. Bu global versiyonu R03 modeli. Yani global versiyonu demek ne demek? Priz olarak Türk olmayıp yabancı olan priz demek yani. İlk başta ilk anlayacağımız şey o şekilde. Bu modeli nasıl kuracağımızı anlatacağım ben size. Bu modeli kurmak için ilk önce cep telefonumuza Mi Home programını yüklememiz gerekiyor. Bunu Play Store'dan indiriyoruz ve cep telefonumuza yüklüyoruz arkadaşlar. Oradan sonra da kurulumuna geçeceğiz. Elimdeki ürün bu. Elimizdeki ürün bu. Evet arkadaşlar, Google Play'e girdik. Mi Home yazan uygulamamızı indiriyoruz. Ben şu anda indirdim, kurdum. Şekil bu şekilde olan olacak. Mi Home'u kurdum ve şu anda açıyorum. Tabi kurduktan sonra şifre istiyor ve abone olmamızı istiyor. O şekilde sign in'den bir hesap adı kullanarak e-mail adresimizi yazıyoruz. Bu password yazıyoruz ve kurulumunu yapıyoruz. O şekilde yapıyoruz arkadaşlar. O şekilde yaptıktan sonra modemimizi yani repeater'ımızı tanıtacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Mi'mizi kurduk cep telefonumuza. Şu anda kurulu Mi Home. Bize bir ID numarası verdi. Şu anda kurulu bir şekilde duruyor. Biz şu anda ne yapacağız? Yapacağımız ilk şey profile. Bakın buradaki profile yazan yere giriyoruz. Burada arkadaşlar bakın setting yazıyor. Setting olan yere geliyoruz. Buradaki region ya da language region, region ve language yani dil ve bölge. Bölgeyi seçiyoruz. Bölge dili. Buraya region'ı Chinese Mainland seçiyoruz. Bakın Chinese Mainland. Bazılarında Mainland Chinese var. Bazılarında farklı ama Mainland olanı Chinese Mainland seçiyoruz. Diğerinde İngilizce seçiyoruz. Kesinlikle Türkçe seçmiyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda seçtik. Chinese Mainland ve İngilizce. İngilizce seçiyoruz. Seçtikten sonra da geriye basıp çıkıyoruz. Save yapıyoruz. Tabi burada save var. Yani seçtikten sonra altında save'lere basıyoruz. Save yapıp geriye basıp çıkıyoruz arkadaşlar. Ben biraz önce kurduğum için kurulu gözüküyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada Mi Home. Mi Home'a geliyoruz. Yani en baş sayfaya. Bakın şu sayfamıza geliyoruz. Burada bakın artı var. Artıya geliyoruz. Add a device. Device ekle. Device ekleye bastığımız zaman böyle bir menümüz geliyor. Buradan next diyoruz.
Burada tanıtıcı bellek, cep telefonu tanıtıcı belleğimiz geliyor. Buradan geriye basıyoruz. Yine aynı şekilde söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle Wi-Fi'miz ve Bluetooth'umuz açık olacak. Açık olmazsa bu işlemleri yapamayız. Şimdi Add Device. Add Device'a geliyoruz arkadaşlar. Burada bizim repeater'ımızı seçmemiz gerekiyor. Yani Xiaomi Mi repeater'ımızı seçmemiz gerekiyor. Onun için de bu Router and Gateway'e geliyoruz. Burada bakın 3 tane router, gateway, Wi-Fi amplifier var. Buradaki Wi-Fi amplifier'dan Mi Wi-Fi Range'i seçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi seçtik. Burada Operation Confirmed var. Bir de bakın burada diyor ki resetleyin diyor. Bakın geliyoruz. Top ile reset tuşuna 5 saniye basıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Bakın sarı ışık yanıyor. Bu sarı ışık kapanana kadar kapandı. Tam yanana kadar. Evet. Tam yandı. Şu anda evet. Şu anda tekrar yanıp sönmeye başladı sarı ışık. Görüyorsunuz. Şu anda tamam demektir. Burada Operation Confirmed seçiyoruz. Next diyoruz. Next dedikten sonra Current Manual diyoruz arkadaşlar. Manuel olarak yapıyoruz. Burada Wi-Fi not set now diyor. Bu bizim buna alacağımız ana cihazımızın adını ve password'unu yazıyoruz. Ana cihazımız neyse ve password'unu yazıyoruz arkadaşlar. Evet, bunları yazdıktan sonra evet, şu anda yazdık arkadaşlar bunları. Ana cihazımızdaki tamam diyoruz. Next diyoruz. Set Wi-Fi diyoruz. Şu anda arkadaşlar gördünüz mü? Altta bizim şu andaki şeyimizi gördü. Mi Xiaomi Mi repeater'ımızı gördü. Fakat bekleyeceğiz. Burada bir dakika kadar bekliyoruz. Çünkü ayarlama yapması gerekiyor. <coughs> Şu anda gördü. Gördükten sonra bu repeater'ın üzerimize çift tıklıyoruz. Açıyoruz. Şu anda ondan bağlanacağız. Bağlanılıyor yazıyor. İnternet bank kalitesi kontrol ediliyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Ayarlamalar yapıyor.
Bekliyoruz. Bakın burada da ışığımız sarı ışık yanıp sönüyor aynı zamanda. Bakın burada ismini bizim modemin devamına plus ekleyerek devam ettirdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın modemimiz buydu. Devamına plus ekledi. Devam ettirdi. Biz tekrar ona basıyoruz. Evet. Şu anda biz bunu nerede kullanmak istiyoruz? Living room, bedroom. Biz living room yazıyoruz arkadaşlar. Next diyoruz. Next diyoruz. Gene let get started diyoruz. Başlat diyoruz. Evet. Bakın modemimiz de mavi yanmaya başladı. Şu anda evet burası geldi arkadaşlar. Buraya bakın biraz sonra name ve password gelecek. Agree diyoruz. Evet diyoruz. Bunu okeyliyoruz arkadaşlar. Şu anda zaten bakın kurulduğunu gösteriyor. Şu anda kurulumu oldu. Geriye çıkıyoruz arkadaşlar. Şu anda bağlantı kuruldu. Bakın gözüküyor. Evet, şu anda tamam arkadaşlar. Bakın modemimizde gördük. Yani Mi Home sayfasına girdiğim zaman modemimizi burada görebiliyoruz. Şimdi bağlantısının olup olmadığına bakacağız. Bağlanabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar. Geliyoruz. Buraya Mi yazıyoruz. Mi yazıyoruz. Bakıyoruz. Evet, şu anda bağlantısı sağladı. Bağlantı var demektir. Ayarlara giriyoruz tekrardan. Ayarlardan bağlantılar. Wi-Fi. Bakın arkadaşlar, Wi-Fi Plus'tan bağlantı kuruldu. Şu anda bu Wi-Fi Plus'tan bağlanıyoruz. Yani bu kadar basit kurulum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Wi-Fi analizle test yaptığımda Vodafone X Plus'ın ne kadar mesafeye ulaştığını görebiliyorsunuz. Bakın şu anda gerçekten verim aldığımız bir ürün. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.